Selam aşkolar. Bugün sizinle elimde görmüş olduğunuz gibi Arpina Cyrus ve Kehanetler Havuzu'nun okuma maratonunu yapıyoruz. Burada alkış efekti koymak isterdim fakat elimde yok. Güzel bir şey de söylemek istiyorum. Bunu ilk defa birlikte okuyoruz. Daha önce basılmış halini hiç okumadım. Tabii ki de Word dosyası halinde çok okudum ama basılmış halini ilk defa sizlerle okuyacağım. Bir en iyi çıkış yapan roman yazarı kategorisinde beni aday olarak eklediler. Mavi Kuş Medya. Orada da linki aşağı bırakacağım. Temmuz ayına kadar, Temmuz'un 27'siydi sanırım, tam hatırlamamakla birlikte yazarım açıklamalara. Süresi devam ediyor. Linkten tıklayıp ben en iyi çıkış yapan roman yazarı adayı E kategorisindeyim. Aşağılara doğru Ezgi Derya Yıldırım. Seçerseniz ve seçtikten sonra %100 tamamlanmıştır diyor. Ona kanmayın. Altta gönder var. Göndere basıyorsunuz. Göndere bastığınızda işlem başarıyla tamamlanmıştır tarzında bir yazı çıkıyor. O zaman tamamlanmış oluyor. Benim için özellikle okuduysanız ve sevdiyseniz, beni seçerseniz, oylarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sadece başlamadan önce size çok küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu kitap, yani Arpina Cyrus serisinin beşleme olacak serinin ikinci kitabı. Aşırı derecede fantastik fantastik ve gotik esintisi de çok fazla. İlki bir evrene giriş kitabı olduğu için karakter analizleri daha fazla, daha yoğunlukta ve böyle kendi dünyamızda da bu gerçeklikte de geçen bir kısmı var. Sonrasında fantastik evrenimizle tanışıyoruz. Fakat bunda direkt gizem çözme odaklı başlayıp o fantastik evrenin içine akın ediyoruz. Korsanlar falan var, gizemli hazineler var, labirent var. Labirent de direkt Yunan mitolojisinden gelen labirent ama Percy Jackson'daki gibi değil. Bunun biraz modernize edilmiş ve tabii ki bizim evrenimize uyarlanmış versiyonu. Ve Yunan mitolojisi de çok şaşıracağınız bir kurguya ev sahipliği yapıyor bu serinin içinde. O yüzden ben bunu çok beğeneceğinizi düşünüyorum ve okuyan arkadaşlarımın hepsi, tanımadığım insanlar da ikinci kitabı ilk kitaptan çok daha fazla heyecanla okumuş ve beğenmiş. O yüzden yani bu kitabı çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yazım yanlışı da çok az var. Ona da dikkat ediyorum. İlk kitapta mesela daha yeni olduğum için daha fazla. Bu kitapta şunu keşfettim ki bayağı kendimi geliştirmişim yazım konusunda ve evren oluşturma konusunda potansiyelim artmış yazdıkça. O yüzden bunu daha çok sevileceğini düşünüyorum. Max bir saattir falan burada oturuyorum. Hani 1-1,5 saat. Ne kadar yandığımı görüyor musunuz? 82. sayfadayım ve bilmenizi isterim, bu bölüm benim ve bir arkadaşımın favori bölümü. Bu bölüm üzerine çok sohbet ettik. Onun sevmesinin sebepleri de aşağı yukarı benim sevmemin sebepleriyle aynı. Ve bu bölümü ben Altınoluk'ta yazmıştım. Hava da tam bahara geçiş dönemiydi, tamam mı? Anneannemlerin de çok güzel bir balkon alanı var ve oraya gittiğimde bölüm resmen beynime akın etti. Hani gerçekten ilham geldi orada bana. Çok keyif alarak yazmıştım ve gerçekten kitapta bence en güzel bölüm bu ve sonuncu bölüm oldu. O yüzden okurken de çok zevk alıyorum. Sadece bunu belirtmek istedim. Bence bu kitabı okuyanların da en sevdiği bölümlerden biri kesinlikle bu olacak.
Ejderhalarla tanıştığımız bir kısım diyeyim sadece. Ama beklediğiniz gibi bir şey değil. Bayağı yaratıcı olduğumu düşünüyorum. Bence böyle bir şey başka yerde okuyamazsınız. Bu arada zaten kitap kapağı da ejderha ama bu bölümdeki ejderha o ejderha değil. Yalnızca bir ejderhamız yok. Aklınıza gelebilecek çoğu efsanenin, mitolojik anlatıların ve küçükken dinlemekten hoşlandığınız masalların çok fantastik gelen ve gerçek olmasına içten içe inandığınız şeylerin hepsinin gerçek olduğu, yaşanmış olduğu ve bunların gizeminin tek tek çözüldüğü ve ana hikayeye katkı sağladığı bir kitap hayal edin. Bir kurgu ve bir fantastik evren düşleyin. Tam olarak bu seri o. İçinde Yunan mitolojisinden bildiğimiz 9 başlı yılana kadar, ki biraz farklı versiyonu olsa da burada söylemeyeceğim. Oradan tutun Loch Ness canavarına kadar her şey var. Yani böyle aklınızı kurcalayan tüm masalların gerçekleşmiş korkutucu <laughs> versiyonu bu kitabın içinde sizlerle buluşuyor. Güneş sadece burada kaldığı için burayı okuma köşeme çevirdim. Yumuş da şurada yatıyor bakın. İstemsizce bir anda vlog başlatmış oldum şu anda resmen. En sevdiğim şey böyle bir video planda yoktu. Ama neyse, çekmeye başladım. Güneş kremimizi süreceğiz ve birazcık kitabımızı okuyacağız. Aslında bir şey diyeceğim. Ben bu videoyu direkt kitap maratonuma eklerim. Çünkü nasıl olsa kitap okuyacağım. O şekilde böyle vlogumsu video olmuş olur. Ayrı bir video başlatmamış olurum. Yalnız bir şey değil mi? Güneş kreminin içinde krem kalmamış. Şu kadarcık çıktı. Saçımı tararken çektim. Böyle hafif ambiyans olmuş oldu bize de. Arka planımız da sahil. Sahilde kitap okumayı çok severim. Ve ilk defa sahilde, gerçi Işık Ülkesi'nde okumuştum. Kendi kitabımı okuyacağım. Size daha önce bahsettiğim gibi ben Işık Ülkesi'ni zaten 1000 defa falan okudum. Gerçekten bu arada 7 defa okudum. Videosunu da atmış bulundum. Hani bu video yüklenene kadar onun videosu gelmiş olur. Şimdi birlikte Kehanetler Havuzu'nu okumaya devam edeceğiz. O zaman çok kısa şöyle bir giriş yapayım. Ben sizi bıraktıktan sonra Karasu'ya geldim. Burada bizim yazlığımız var ve bir iki gün geçti aradan. Toparlanmakla, işte hazırlanmakla, buraya gelmekle falan geçti. Maratonumuza kaldığımız yerden burada devam.
268. sayfaya geldim. Şimdi çok azıcık konuşacağım. Sonra denize gireceğim. Sonra da artık eve gidip yemek yerim. Saçım başım rüzgarda dağıldı. Kusura bakmayın. Bir de denizden çıkınca biraz böyle kabarıyor. Neyse. Şunu söylemek istiyorum ki artık olayın asıl geçtiği noktaya geldik. Zaten kitabın adından da gördüğünüz gibi Kehanetler Havuzu. Kehanetler Havuzu spesifik bir bölgenin içinde ve bunu hani az çok beni Instagram'dan da takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Hikayemiz aslında bir labirentin etrafında şekilleniyor ikinci kitapta. Ve bu labirent bir hazineyi korumak için spesifik olarak oraya Dedalus tarafından, Yunan mitolojisindeki Dedalus tarafından yerleştirilmiş bir şey. Ve şimdi artık labirente giriş yapacaklar. Bu noktada oraya kadar olay çok farklı şekilde şekilleniyor ve artık bir noktada bu ölüm tuzağına girmek zorunda kalıyorlar. O kısma gelmiş bulunmaktayız ve kötü karakterimizle yüzleşmek üzereyiz. Bu kısımlar çok heyecanlı. Fakat daha labirente girmemize var ve oraları sonra okumaya karar verdim. Burada kapatacağım çünkü geç oldu. Son kez denize girmek istiyorum. Sizi en son sahilde bırakmıştım. Şimdi kısa bir güncelleme geçmek istiyorum. 318. sayfaya geldim. Normalde ben tatilde çok daha hızlı okuyorum ama şu anda daha yeni geldiğimiz için biraz ev işi falan da oldu ve pazara gitmem gerekti. Alışveriş falan yaptım. Arada biraz kaynadı gibi oldu. 318'e gelebildim. Ama şunu söylemek istiyorum ki bu kitap bence serinin ilk kitabından 1000 kat daha keyifli, eğlenceli geçiyor. Çünkü serinin ilk kitabı bir evrene giriş kitabı olduğu için 5 serilik bir kitap serüveni planladım çünkü kafamda ve o yüzden de her şeye altını doldurarak bir başlangıç yapılması gerekiyor ve o başlangıcı güzel kuruyorum. Gizem unsuru da çok yoğun. Ama burada artık aksiyon ve macera artıyor. Çünkü zaten bu fantastik macera eseri. O yüzden de bunun yoğunluğunu hissetmek çok daha keyif veriyor ve zaten kitabın arka kapağından da muhtemelen bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere içinde her şey var. Yani aklınıza gelebilecek her şey var. Benim arkadaşım şöyle bir yorumda bulunmuştu. İşte Yüzüklerin Efendisi, Harrypotter, Percyjackson vesaire sevdiğiniz çoğu eser, Dedektifkurukafa falan olabilir. Çoğu fantastik macera eserinin içinde esintiler bulabileceğiniz bir kurgu kitap. Ama bu tam olarak şey gibi, hani nostalji veya göndermeler şeklinde. O yüzden çok eğlenceli ilerliyor. Şu anda da sonlara yaklaştım. Artık son perdesindeyim yani. Şu kısma geldim. Buradan sonrasında Karanlıklar Şehri'ne girdikleri kısım ve artık yavaş yavaş labirente doğru ilerliyor hikaye. Son bölümü de çok seviyorum ama burada kötü kötü karakterimizle karşılaşıyorlar ve bazı şeyler beklendiği gibi gitmiyor. Bence burada çok büyük bir plot twist var. Sonunda çok şaşıracağınızı düşünüyorum.
Şimdi devam edeceğim okumaya. Bununla ilgili işte arka kapak yazılarıyla ilgili, kitabın içeriğiyle ilgili, seriyle ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalda bununla ilgili bir video zaten var. Zaten adını yazdığınız zaman da kanalımda direkt çıkar. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Genel merakınızı çekiyorsa, merakınızı uyandırıyorsa. Sabah. Günaydın herkese. Ay sesim biraz gitmiş. Neyse şimdi biraz daha gidecek sanırım. Çünkü Taylor Swift. Pick-up'ı koyduğum yer kalp ben gerçekten ama maalesef priz burada olduğu için buraya koymak zorundaydım. Güzel bir gün başlangıcı. Speak Now en sevdiğim albümlerden biri. Can you believe it? As we're lying on the couch. Kahvaltı vakti, kahvaltıyı hazırladım. Annem de kalktı. Sizinle sanırım yine sahilde görüşeceğiz ama bakalım. Yer yer ahlaki sorular ve çelişkiler doğururken felsefik soruları aynı zamanda okura da yöneltiyorum. Bununla birlikte tabii ki ana karakterimizin de yaşadığı bir çelişki mevcut ve bu sorular bu şekilde gün yüzüne çıkıyor. Çünkü ana kötüyle savaşırken aklınızı kurcalayan bazı şeyler olacak. Tabii ki onun aklını kurcaladığı için bu sorular size de yöneltiliyor. Ve bence üzerine okurken çok düşüneceğiniz şeyler bunlar. Ben hep dediğim gibi fantastiği fantastik yapan şeylerden biri de bence eğer bir bilim kurgu veya fantastik fark etmez. Hatta herhangi bir kitap bence direkt. Okurken içindeki bazı şeyleri bilmiyorsanız, size bir takım soruları sorgulatmıyorsa veya işte bilmediğiniz şeyleri açıp internetten araştırtmıyorsa o eser başarılı değildir. Bu benim en büyük kriterlerimden biridir. Wattpad eserlerini de bu yüzden sevmem. Zaten ya bir kitabı okurken orada mutlaka bilmediğiniz bazı şeyler olmalı ve açıp bakmalısınız. Size şimdi çok komik bir şey anlatacağım. Bu herhangi bir şey olabilir bu arada. Yani sadece size bir şey katmalı ya da sorgulatmalı. Kitapların özelliği budur. Kurgu çerçevesi içinde de, kurgu dışında da. Atıyorum kurgu dışında feminizmi size gösterir, gün yüzüne çıkarır. Kurgu içinde politik göndermeler yapar alttan alta falan. Bu tarz şeyler. Şöyle bir şey olmuştu. Bu kitabı editörüm değerlendirirken de okuyordu. Yanlışları düzeltiyordu falan. Sonra bana tekrar attı. Tekilik kelimesinin altını çizmiş. Kara deliklerle ilgili çok fazla şey dönüyor. Kara delik portallarımız var hikayede. Büyücülerin yaratabildiği. Sadece büyücülerin yaratabildiği. Ama şimdi bu portallar kara delik gibi çalıştığı için bir tekilikleri var. Ve insanlar tekiliğe çekiliyor. Sonrasında öğreniyorsunuz zaten. Yani tamamen bir kara delik benzetmesi portal. O yüzden de kara delik terimleri kullanıyorum. Bilimsel terimler var içinde. Editörüm de tekiliğin altını çizmiş ve demiş ki yanlış yazdınız galiba diye. Birkaç yerde var. Doğrusunu bulamadım falan. Dedim açıkladım hani böyle böyle diye. Güzel bir şekilde açıkladım. Kara deliğin o kör noktası, tekilik kısmı falan. Hani çok bilmesini beklediğiniz, sormayacağını ya da düşündüğünüz insanlar bile bu tarz şeylerle gelebiliyor. Ve bu benim için kötü bir şey değil, olumsuz bir şey değil. Bu benim için güzel bir şey.
Herkesin bilmeyeceği bir şey çıkabiliyor, merak edip araştırabileceği. Bence bu kitabı başarılı yapan şeylerden biridir. Her eser için. Ve ben bunda işte birkaç tane örneğini yaşadığım için çok keyiflendim. Hani bu benim hoşuma gitti çünkü yapmaya çalıştığım bir şeydi. Kitabıma yeni kalem aldım ve bence bu daha güzel matchleşiyor kitapla. İçindeki renkleri göstereceğim bir dakika. Şimdi izleyin. Turuncudan başlıyoruz sarıya. Çünkü ışık ülkesi renkleri turuncu, sarı, beyaz. Burada maviye geçtik. Açık mavimiz var. Sonra bir ara tekrar sarıya dönüyor. Oraları çok gösteremedim çünkü çıkmıyor yani belli olmuyor. Neyse. Şimdi koyu yeşille devam edeceğim. Bunu renkleme olarak ilk iki kitabın sarı, turuncu, mavi, yeşil, biraz da mor. Ama hadi mini spoiler vereyim. Çok da bağdaştıramayacaksınız okumadan ama olsun. Mor üçüncü kitabın renk tonu olacak. Bütün kitapları renklerle bağdaştırmayı düşünüyorum. Zaten güç boyutundaki ülkeler de renklerle bağdaşıyor. İşte Işık Ülkesi sarı, turuncu, beyaz. Ondan sonra mor mercan resifleri var. Akademinin olduğu yer. Orası açık mor, böyle fosforlu mor. Ve biraz mavi. Atlantis var zaten, Atlantis mavi. Şaşıracaksınız ama küçük bir spoiler gibi ucundan dönüyor. Hani böyle bir easter egg olsun. Camelot var arkadaşlar kitabımızın içinde. Gerçekten Camelot'a gidiyoruz. Kral Arthur'un şövalyeleriyle ilgili bir efsaneden doğan bir hikaye var içinde. Merlin çok büyük bir rol oynuyor. Merlin'in asası vesaire böyle mistik objelerin, efsanevi objelerin kitapta, seride çok fazla yeri var ve bunların aslında efsane olmadığı öğreniliyor ve peşlerine düşülüyor. Zaten Kehanetler Havuzu da burada devreye giriyor. Daha fazla da bilgi vermek istemiyorum. Şimdi buradan kaldığım yerden okumaya devam edeceğim. Şu an bir savaş sahnesi var, tamam mı? Burayı okurken bence biraz duygulanacaksınız ve çok stres olacaksınız. Çünkü hiç beklediğiniz gibi çıkmayacak. Bakın yemin ediyorum size bu kitap plot twistlerle dolu. Bir şey düşünürken hop tersi olacak. İlk kitapta, o benim ikinci kitabımdı ama serinin birinci kitabı olduğu için fantastik ilk yazışımdı. İlk kitabım benim bilim kurguydu. Bir deneme olduğu çok da belli olmuyor ama hani bir çaba var. Uğraşıyorum, bir evren yaratıyorum. Gerçekten giriş kitabı yani hep dediğim gibi. Ama ikinci kitap çok daha profesyonel. Yani burada artık kelimelerim oturmuş, inanılmaz akıcı, kurgu yani gerçekten oluyormuş gibi okuyorsunuz. Sahte durmuyor, çok güzel.
Varoluşsal krize girdi abi. Kendine gel, sen daha boyut kurtaracaksın. Şimdi size çok komik bir şey göstereceğim. Okuyacağım daha doğrusu. Benim üniversitenin 3. yılı işte. Geçen yılın başında bir dersim vardı ve böyle felsefenin derinliklerine iniyorduk. Edebiyatla felsefenin iç içe geçtiği bir dersti ve Platon'dan çok fazla şey işlemiştik. Mağara alegorisini tekrar işlemiştik ki 100 defa işledim. Aklıma kazınmış ve kitaba eklemişim gönderme olarak, tamam mı? Şimdi yansıma büyüleri var. Ondan çok bahsedemesem de bazı şeyleri akıllarına oturtmaya çalışırken işte şifre çözmeye çalışıyorlar ve bu yansımaları bulmaya çalışıyorlar. Biri de diyor ki o halde bunun tersi olarak mağara gerçeklik. <laughs> Arpina da espri yapıyor, diyor ki Platon'un alegorisine ters düşse de evet. Son sayfa. İkinci kitabın sonu. Bitti. Eve gidince bununla ilgili daha fazla konuşacağım. Tekrar selam aşkolar. Şimdi eve geldim sahilden. Duşumu aldım. Bayağı bir yanmışım. Bakar mısınız? Biliyorsunuz kitabı bitirdik artık bugün itibariyle. Bu ne biliyor musunuz? Ben şimdi bunu neden tekrar okudum? Işık Ülkesi ve Kehanetler Havuzu'nu. Çünkü üçüncüyü yazmaya devam etmem gerekiyor. Ben üçüncünün ilk 100 sayfasını yazdım bile. Burada dediğim gibi pilottaki boşlukları doğru tamamlayabilmek için ilk ikisini tekrar okumak istedim. Unuttuğum bir takım şeyleri kendime hatırlatmış oldum. Böylece üçüncü mantık çerçevesi içerisinde kaldığı yerden devam ettirecek. Çünkü aynı zamanda bir gizem çözüyoruz. Polisiye değil ama hani nasıl dedektifkurukafa, dedektiflik hikayesi anlatan bir fantastikse bu da fantastik macera polisiye karışık ilerliyor aslında. O yüzden o gizem unsuru ve o bağlantıyı doğru kurabilmek benim için çok çok önemli. Bence onu burada çok iyi başarmışım. Büyücülerin gizemini fark ettiğiniz zaman çok heyecanlanacaksınız. Bence kitabın sonuna doğru heyecanı arttıran şeylerden bir tanesi de o aslında. Ve esir kampına gidiyorlar burada. İlk kitabımızda akademiden, kötü taraf tarafından diyelim, bir takım önemli insanlar kaçırılıyor, esir alınıyor. Ve burada da esir kampına gidip o kişileri kurtarmaya ve savaşı önleyecek bir yol bulmaya çalışıyorlar. Ama bu şekilde savaşı mı başlatıyorlar bilmiyoruz. Onu okuyup göreceksiniz. Ortada bir kehanet var. Bu self-fulfilling prophecy mi? Yoksa kendi kendine oluşmuş bir şey mi? Yoksa bunu biri mi yazıyor? Supernatural'daki tanrı şeması gibi. Hepsini bunun içinde öğreneceksiniz. Çok heyecanlı ve dediğim gibi inanılmaz tatlı göndermeler var. Sevdiğiniz bütün eserlere gönderme bulup güleceksiniz bence burada. Benim bir arkadaşım var. Bu videolarda sürekli bir arkadaşım var deyip duruyorum ama arkadaşlarıma okuttum arkadaşlar. O yüzden hani sürekli bunun üzerine konuşuyoruz bazen. Arkadaşım sayfa başı, bu arada şakasız gerçekten o kadar var. Sayfa başı bak sen şurada şuna gönderme yapmışsın, burada buna gönderme yapmışsın diye tek tek bana söylüyordu ve mimler çıkarıyordu. Çok eğlenmiştik o okuma esnasında. Ben de sonunda bunun basılı halini okuyabilmiş oldum. Bununla birlikte de toplam 3 kere okumuş oldum. Işık Ülkesi'ni 7 kere okumuştum ama zaten onu daha önce çıkardığım için bunu da daha o kadar okurum. Bu Işık Ülkesi'nde 1000 basmış bu arada. Ya kendimi gerçekten çok geliştirmişim. Bu video boyunca bunu fark ettim. Okurken de bunu fark ettim. Ve aynı zamanda videoda size düzgün şeyler aktarabilmek için daha detaylı analizini de yaptım. Hani bir okur gözüyle de okudum. Sadece yazar olarak hafızamı canlı tutmak için değil. Ve orada da kelimelerin akışkanlığını, kelime dağarcığının haznesinin kuvvetli oluşunu çok daha iyi deneyimledim. Farkına vardım. Çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani bunu kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Lütfen bu seriye başlayın ve birlikte bu konuda sohbet edelim. Çok eğlenceli. Ya dünya üzerinde kitap konuşmak kadar eğlenceli bir şey olamaz. Kendi kitabın hakkında okurlarınla konuşmak kadar eğlenceli bir şey hiç hiç olamaz. En iyi çıkış yapan roman yazarı kategorisinde beni aday olarak eklediler. Mavi Kuş Medya. Orada da linki aşağı bırakacağım. Beni seçerseniz, oylarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ya bu kitabı yazarken ben özellikle dikkat ettiğim şeyler vardı. Bunları gerçekleştirmek istedim. İlkinde de söylemiştim, şimdi de söyleyeceğim. Ben bu seriyi yazmaya başladığımda hatırı sayılır çok fazla kadın ana karakter yoktu. Kadın kahraman yoktu. Hele fantastik eserlerde direkt erkek gözüyle okuyorduk hikayeleri. İşte Percyjackson olsun, Harrypotter olsun, Yüzüklerin Efendisi olsun, biliyorsunuz yani saymama bile gerek yok. Akla gelen tek şeyler mesela, ki o da fantastik kategorisine çok uymuyor. Distopik bilim kurgu camiasında daha fazla Açlık Oyunları mesela. Direkt Katniss Everdeen. Yani çok fazla isim aklımıza getiremiyoruz. Düşününce bile çok gelmiş. Ne var? Ay Günlükleri var fantastik kategorisinde. Ki o da bilim kurguya bir tık daha kayıyor. Masal bilim kurgu, modernize masal falan o tarafa daha çok kayıyor. Bu tarz şeyler aklımıza gelmediği için hele Türkiye bazlı düşününce Wattpad dışında bir şey düşünemiyorsunuz. Kaldı ki Wattpad fantastik olarak bilinen yazarlarla dolu bir anlam karmaşası içerisine girmiş durumda. Çok önyargıyla yaklaşılmasının fantastiğe sebebi de aslında bu. Çoğu fantastik Wattpad yazarı arkadaşlar aslında fantastik yazmıyor. Daha çok işte romantik fantazya, bu tarz, bu tür üzerine diyelim eğilim gösteriyor. Yani fantastiğin farklı dalları üzerinden eğilim gösteriyorlar. Ağır fantastik değil, yani romantiği yoğun olan ama fantastik diğer içinde geçen hikayeler oluyor. Fakat bu dümdüz fantastik kategorisiyle çok fazla karşılaştırıldığı için Türkiye'de çok büyük ön yargı oluyor ve bu kitaplar okunmuyor. Fantastik deyince çocuk gibi bakılıyor insanlara ya da direkt Wattpad aklımıza geliyor. Wattpad sebebiyle türlerin karıştırılmış olması benim sinirimi bozuyor bir edebiyatçı olarak. Bunu dile getirmek istedim. Ve bu camiaya bir şey katmak istiyordum. Çünkü gerçekten özellikle bizim ülkemizde eksikliği çok fazlaydı. Hani tamamen romantikten bağımsız olabilecek şekilde ortaya bir fantastik fantastik koymak istedim. Çünkü hep aklıma şey kurcalardı benim. Mesela Annabeth'ten de çok güzel ana karakter olurdu Percy Jackson'dan. Annabeth Chase ve Şimşek Hırsızı yapsaydım ben onu alırdım yani, mükemmel olurdu bence. Ya da atıyorum işte Harrypotter yerine Hermione baktığımız zaman çok daha zeki. Kitaplar boyunca Hermione kıçlarını kurtarıyor bunun. Hermione olmasa zaten Harry olmazdı. Bunları da düşünüyorum. O yüzden dedim ki tamam, benim bunu uyarlamam lazım. Ve bu seri aslında ortaya birazcık da böyle çıktı. Onun için bende yeri ayrı. O yüzden okursanız ve oylarsanız gerçekten çok sevinirim. İnsanların bakış açısını bir tık daha değiştirebilecek farklı bir şey ortaya koyduğumu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.